Hadis olarak okudum, Gazali'de okudum. Kaynağını tam olarak tespit edemiyorum. Buyuruyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam, ilmi layık olmayana öğretmeyiniz. Köpeğin boynuna gerdanlık dizmiş olursunuz. İstismarın her şekli kötüdür ama hele hele ilim istismarı, hele hele bilim istismarı bu önü alınamaz bir felakettir. Alimlerin bozuk olması tuzun kokması demektir. İzzet Molla'yı hatırlayalım işte.
Evet.
Anı eyler ve meşhurdur fısk ile olmaz cihan harap. Anı eyler müdahane-i aliman harap. Meşhurdur ki haddi aşmakla, günaha girmekle dünya yıkılmaz, alem harap olmaz ama alimlerin yalakalığı, alimlerin kendi pozisyonunu istismar etmeleri dünyayı yıkacaktır diyor. Tarih boyunca Emevilerde, Abbasilerde, Selçuklularda, Osmanlılarda ulema sınıfının bozulması çürümüşlüğün başlangıcıdır. O medeniyet yıkılıyor artık. Öyle bir şey ki alim ya çok iyidir ya çok kötüdür, ortası yoktur. İlim erbabı ya çok iyidir, Allah'ın en makbul kuludur, peygamberin varisidir ya da çok kötüdür. Yani iblisten beter durumdadır. Ortası yok bunun.